Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere beni ilk videomdan beri takip eden kişilerin adlarını söyleyeceğim. Biliyorum bunları söylemek için daha çok erken ama e, söyleyeyim dedim. Şimdi beni ilk videomda ilk abonem, ilk like atan ve ilk yorum atan kişinin adını söylüyorum. Tojo Hopes adlı kişi kullanıcı. Bana bir videomda çok güzel baş-, başarılarının devam, devamını istiyoruz diye mesaj atmış. Kim olduğunu bilmiyoruz ama böyle bir şey atmış. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür, tekrardan yani canı gönülden teşekkür ediyorum. Yani short hariç tüm videolarıma yorum atıyor. Shortlara da like atıyor mu bilmiyorum da tüm videolarıma yorum atıyor shortlar hariç. Bir de Aynı Rol Dirim bin beş yüz elli sekiz diye bir kullanıcı var. O da bana hep like falan atıyor. Buna da çok teşekkür ediyorum. Ee, bir de bir videomda Alparslan Hisar adlı kişi atmış. Alparslan, buradan selam. Çok teşekkür ediyorum. Ee, bu da benim kuzenim oluyor bu arada. Çok teşekkürler. Diyebileceklerim bu kadar. Bu arada bu hafta Cuma günü e, o kulübede yirmi dört saat boyunca kulübede kalmak videosu Cuma günü gelecek. Ben size gece e, on iki buçuk bir gibi demiştim ama vazgeçtim. Çok geç oluyor. Siz izleyemezsiniz, bir sonraki güne kalır diye e, daha erkene alacağım. Yani daha erkenden çekip Cuma günü yayınlayacağım. Yayın günlerimiz biliyorsunuz herhalde artık. Pazartesi ve Cuma günleri. Belki ayrı bir kanal daha açıp oyun üzerine olabilir ama büyük bir ihtimalle açmam. Sadece oyun üzerine. Ee, bir sonraki haftaya pazartesi günü de e, kayıp kedi ilanı vereceğim. Yani on tane şey yapacağım. Fotokopi çektireceğim. Üstünde kedinin şeyleri olacak, fotoğrafları. En üstte kedinin fotoğrafları, altında bulana işte şu kadar şu kadar ödül atıyorum on bin lira ödül diye yazacağım. Onun altına da telefon numaramı vereceğim. Beni arayacaklar hani onlar. Yani dolandırıcılar arayacak beni. Ve bu şekilde dolandırıcıları tespit edeceğim. Çünkü niye? Normalde öyle bir kedi yok. Ve böylece dolandırıcıları tespit edeceğim. Ee, diyebileceklerim bu kadar. Bir sonraki hafta Cuma günü ne gibi videolara çekmemi istediğinizi lütfen yorumlara yazın. Haftaya Cuma günü. Ee, pazartesi zaten bu hafta Cuma gününü yap, konuştuk. Bugün çektik. Cuma günü çekeceğiz. Yani Cuma günü yayınlayacağız. Pazartesi günü de çekeceğiz.
Ve e, bir haftalığımız bitecek. Bir sonraki hafta Cuma günü ne çekmemi istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Toca Opes özellikle senden bekliyorum ne çekmeyi istediğini. Ee, diyebileceklerim bu kadar. Bu arada şu anda tek başıma video çekiyorum ama e, yani diğer kuzenlerime de soracağım. Ee, onlar da videomun bir tane videoma ya da diğer videoları ist- istiyorsa katılabilir diye. Katılmayı istiyorsa katılsın. Diyebileceklerim bu kadar. Çok teşekkür ediyorum. Toca Opes, Aynur Dirim bin beş yüz üç yüz elli sekiz. Ee, Alparslan Hisar'a çok teşekkür ediyorum. Diyebileceklerim bu kadar. Can gönülden teşekkür ediyorum tekrardan. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.